Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 15 Ekim Pazar, Güneş günündeyiz. Ay sabah erken saatlerde Terazi burcunda ve boşlukta ilerleyecek. Bu ne demek? Biraz böyle duygusal olarak kararsız, belirsiz, daha sıkıntılı, melankolik etkiler altında olabiliriz. Dün gece biliyorsunuz güneş tutulması meydana geldi. Tutulmanın da etkileri devam ediyor. Bu da ruhsal, bedensel, zihinsel olarak bizi etkileyebilir. Ay son açısını Plüto ile yaptığı için duygusal baskılar da hissedebiliriz. Özellikle fiziksel anlamda vücut ağrıları, eklem kas ağrıları, baş ağrıları olabilir. Biraz daha böyle depresif, karamsar hissetmemiz mümkün. Şartları çok zorlamayalım. Öncü burçlarımız Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlaklar sabah ve öğle saatlerinde bu etkiyi daha fazla hissedebilir. Saat 15.03'ten itibaren Ay Akrep Burcu'na geçecek. Ay Akrep Burcu'nda duygusal olarak bizi daha derinleştirebilir. Sezgilerimiz çok öne